Dostlar merhaba, Bütçene Göre Yer kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün yine farklı ilanlarımız olacak sizlerle beraber. bir milyon üç yüz binden başlayacağız. Yukarıya doğru ilanlarımız devam etmiş olacak. Ee, hemen başta hatırlatmış olayım. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim değerli dostlar. E, bununla beraber e, destek olmak isteyenler katıl butonuyla bana destek olabilirler. E, aynı zamanda e, Remax Office'te çalışıyorum. E, <clears throat> kendi yerleri olan ve e, çalışmak isteyen dostlarımız da benim de irtibata geçebilirler. Telefon numaram açıklama bölümünde mevcut değerli dostlar. E, biraz rahatsız olduğum için videoya hemen hızlı bir şekilde giriş yapacağım. İlk <clears throat> e, yerimiz bir milyon üç yüz bin İzmir Kınık'ta olan bir yer. <clears throat> Evet, bir milyon üç yüz bin lira, dört yüz yetmiş metrekarelik bir alanı var buranın. Hemen açıklama bölümünde iki oda bir salon, iki oda bir mutfak, deposu var, dört yüz yetmiş metrekare. Bahçede zeytin, nar, erik, çeşit çeşit meyve ağaçları var. Her zaman bunu söylüyorum zaten. Bir yer satarsanız muhakkak e, bahçedeki ağaçlardan, e, ağaçlarla ilgili bilgilendirin değerli dostlar. Mesela ben şahsen buna çok önem veriyorum. E, almamda, bir yere almamda da etkili olur diye düşünüyorum. Yani çünkü bir ağacın, bir meyve ağacının yetişmesi öyle kolay olmuyor değerli dostlar. Şimdi ev burası, evin iç kısmı oturulabilir bir durumda. Salonu, efendim burası bahçe kısmı. Tabii bahçe kısmını bir temizleyeceksiniz, bir düzenleyeceksiniz. Meyve ağaçları bunlar. Efendim e, görüyorsunuz. Önü yeşillik, güzel. Her taraf yemyeşil. E, mutfak kısmı burası. Ve burası o balkon, e, oturma alanı, evin ön kısmı. Efendim. Evet. Burada dışarıdan ilk resimlerle görünen yer. <coughs> Alan dört yüz yetmiş metrekare. İyi bir alan, fena değil. Bunu söylemiş olayım. Bir de konumuna da bakalım biz. Buranın nasıl gidilirden bir bakalım hemen. Evet. Şimdi baktığımız zaman şuradan geldik. Bergama'nın merkezine yirmi dakika. yirmi dakika uzaklıkta. Bakın Bergama merkeze yirmi dakika. Soma'ya on yedi dakika uzaklıkta. Yani ee, lokasyonu güzel. Şuradan baktığınız zaman Dikili tarafına kırk dakika yaklaşık. Zeytindağ tarafına da kırk beş dakika uzaklıkta görünüyor değerli dostlar. Yani tüm ihtiyaçlarını giderebileceğiniz Bergama merkezi olan uzaklık yirmi dakika uzaklıkta buranın yerde. Burası yeşillik zaten görüyorsunuz.
Şu yeşil bölgelerden de yeşil olması tabii ki istediğimiz bir şey. Yeşil olması. Kınık'a olan uzaklık ise e bakın Kınık'la on beş dakika uzaklıkta yaklaşık. Yani şuradan baktığınız zaman Kınık merkeze on beş dakika uzaklıkta görünüyor burası. Evet. Emlak endeksi e, ne baktığımızda giderek yani bir düşüş bir artış ama şu an artışta bir emlak endeksi var. Metrekare fiyatı yirmi iki bin lira buradaki yerlerin <clears throat> görünüyor. İzmir Kınık'ta bir milyon üç yüz bin liraya olan dört yüz yetmiş metrekare alanlı oturulabilir bir vaziyette makul seviyede bir bahçesi olan, meyve ağaçları olan bir yer burası. Ee, telefon numarası beş yüz otuz üç altı yüz on dokuz kırk üç seksen üç, beş yüz otuz üç altı yüz on dokuz kırk üç seksen üç telefon numarası buranın. İzmir Torbalı'da bu ilanımızda toplamda yüz elli metrekare alanlı bir yer. Ee, bakalım. Evimiz tek tapu. Tapuda kerpiç ev ve avlusu geçiyor. Evin resmi abonelikleri var. Avlu içerisinde tuvalet ve banyosu ayrı yapılmıştır. Bozköy meydana bir dakika, iki kat köy içi imarı var. Takası açık değil. Ufak bir pazarlık olur. Evet, dolmuşlar da yakınından geçiyor diyor. Şimdi yer burası. Evet, içerisinde çok eski bir ağaç mevcut, kesilmemiş. Şuradaki ev burası. Ya buranın ne yapması lazım? Şu evin iç kısmı ile ilgili resimler yok. Bir bakmak lazım onlara. Gidip yerinde görmek lazım. Duvarları var. E, şurada ufak bir kendine göre bir bahçe alanı var. Efendim, yer bu şekilde. Sağdan soldan baktığımız zaman zaten resimler aynı resimler görünüyor. bir milyon üç yüz yirmi bin liraymış burası. Değerli dostlar. Bozköy'de burası. Bozköy merkez şurada. Evet, bir nasıl giderden bakalım. Şimdi değerli dostlar, e, bazen görüşüyoruz. Beni de arıyorsunuz telefonla. E, yani bazı yerler oluyor. Gerçekten atıyorum ya oranın değeri altı milyon. Oranın, daha doğrusu siz altı milyon yazmışsınız ama değeri dört milyon. Yani eğer acil satmak isterseniz o yer satılmaz. Ne kadar satılır, ne kadar sürede satılır? Bir senede satılır. E zaten bir senede de o yer o kadar kendi kendine değerlenmiş oluyor yani. O yüzden bir yeri satarken, ederken e, dikkatli fiyat koyun. Yatırım yapmak istiyorsanız, yani başka bir yere yatırım yapacaksanız o yerin bir değeri var. Yani bu çok önemli yani. Yerin de değeri var. O yeri Başka yerde yatırım yapmak istiyorsanız değerinde satmaya çalışın. Yani öbür türlü yani böyle binde bir denk gelir size. Hani gelir fiyatının üstünde bir yer size teklif eder ee, ve alır sizden. Bu çok zor yani değerli dostlar. Çünkü herkes araştırıyor. Siz nasıl bu videoları izliyorsunuz, bakıyorsunuz, araştırıyorsunuz. Etrafınızdaki insanlar da araştırıyor. O yüzden bu mevzuda bence biraz daha dikkatli olun derim. Şimdi buradan denize baktığımız zaman elli altı ya bir saat uzaklıkta görünüyor. Ahmetbeyli Halk Plajı'na uzaklık. Yani şu plaj olan uzaklık efendim bir saat uzaklıktaymış buradan. Değerli dostlar. Evet. Ee, buradan buraya olan uzaklık. E, İzmir'e uzaklığa bakmıştık zaten. Yani İzmir'e girişe otuz beş kırk dakika uzaklıkta. Şimdi burada Ayrancılar var. Ayrancılara zaten İstiklal dediğimiz yere sekiz dokuz dakika uzaklıkta. Yani bu lokasyon merkezi bir lokasyon zaten. Burası belli. Değerli dostlar. Ee, buradan işte Urla tarafına gideyim deseniz bir saat, yaklaşık bir saat uzaklıkta yani. Urla tarafına gideyim deseniz bir saat. Valla Alaçatı'ya gideyim deseniz bir buçuk saatte falan gidersiniz buradan değerli dostlar. Kuşadası'na gideyim deseniz yine bir saatte falan Kuşadası'nda olursunuz diyoruz. Ya burada şey sıkıntınız olmaz. Yani bir ulaşım, istediğiniz bir şeye ulaşmak, hastane, ilkokul, ortaokul, yani uzaklık on on beş dakika uzaklıkta zaten yakın yerde yani. Evet. Şimdi yeri söylemiş olduk. Ee, bir milyon üç yüz yirmi bin lira. Baktığımız zaman telefon numarası da beş yüz elli üç sıfır sıfır üç sıfır bir otuz beş. beş yüz elli üç sıfır sıfır üç sıfır bir otuz beş buranın telefon numarası değerli dostlar. Aydın Koçarlı'da bir yer. Burası iki yüz yetmiş beş metrekare alanlı bir yermiş. Pazarlık için aramayın diyor. Emsallerine uygun belirlenmiştir. İhtiyaçtan dolayı fiyatı bu tutulmuştur. Evin ve mahallenin zemini kayalıktır. Bu yönüyle güven verir. Bahçe içinde şömine olan depo vardır. Ekmek yapımı amaçlanabilir. Ev üç artı bir ebeveyn banyoludur. Tüm odalar asma tavanlıdır. Bahçesinde meyve ağaçları var. Tarım amacıyla kullanılabilmesi için şebeke suyu dışında gölden gelen su bahçe içine bağlanmış. Bu doğal suyun tadı güzel olabilir. Evin bahçesine doğu ve batıdan ayrı iki girişi vardır. Kapılardan, ya burada detaylı bir şekilde komple anlatmış. Sizin vaktini almayayım. Zaten bunların linkini aşağıya bırakıyorum. Oradan da burayı okuyabilirsiniz. iki milyon dört yüz doksan bin liraymış. Burası iki yüz yetmiş beş metrekare.
Şimdi evin durumu bu. Ee, ve manzarada bu güzel bir derin bir manzarası var. Evet, ev burası. Hoş bir ev. Ya dışarıdan da aslında açık mavi ve beyaza boyaması bence güzel olmuş. Farklı bir hava katmış buraya. Dışarıdan görünümü bu şekilde. Burası teras kısmı. Evin teras kısmı. Yani evin iç kısmı. Eve masraf yapılmış dostlar. Yani ev e, oturulabilir güzel bir vaziyette yani. Bakın iç kısmı, sebzeleri falan ekilmiş. Efendim şurada güzel bir oturma alanı oluşturulmuş. Hoş. Burası diğer bir odası. E, balkon kısmı <coughs> keyifli bir şekilde buralar kapanmış. Çünkü bakın pencereyle komple manzara kapanmasın diye. Güzel olmuş. Yani bu evi gerçekten beğendim. E, evin durumu bu değerli dostlar. iki milyon dört yüz doksan bin lira. yüz yetmiş beş metrekare. İçerisinde bahçesi olan bir evmiş burası. Konumuna da bakacak olursak konumda efendim şurada e, Karadut dediğimiz mevki, bir bakalım ulaşım meselesine. Efendim şuradan iniyorsunuz, geliyorsunuz Kuşadası tarafına. E şimdi Kuşadası'na buradan bir saat uzaklıktaymış görünen. Bazen buradaki <coughs> yanıltıcı olabiliyor. Bir buçuk saat de olabiliyor. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Ama burada gösteren şuradan bir saat. Buradan aşağı insen bir saat Didim'e yakın, işte Denizköy tarafı bir saat uzaklıkta. Aydın merkeze gidecek olsan o da bir saat uzaklıkta. Peki e, burada yerleşim yerlerinden büyük bağ arası var. Bağ arasına olan uzaklık. Koçarlı burası. Bakalım Koçarlı'ya ne kadar uzaklıkta. Geldik. Koçarlı'ya da yaklaşık bir yarım saat mesafesi varmış buranın. E şurada da bağ arası var. Bağ arasına olan uzaklık o da on iki on üç dakika. Burası da büyük bir yerleşim yeri. Bağ arası. Burada da bir okul var. Mesela ortaokul var burada yani. Buraya olan uzaklık on beş dakika gösteriyor buradan yani. on beş yirmi dakika gösteriyor. Yani konumu bu değerli dostlar. Onu söylemiş olayım. Denize çok da uzak olan bir yer değil. Evet. E, ilan numarasına vereyim. yüz yirmi dört iki yüz sekiz doksan bir yetmiş dokuz yüz yirmi dört iki yüz sekiz doksan bir yetmiş dokuz buranın ilan numarası. Linkte görebilirsiniz burayı değerli dostlar. Evet, bu da Aydın Koçarlı'da iki milyon beş yüz elli bin üç yüz üç artı bir olan bir yer. üç yüz kırk metrekare alanlı bir yer değerli dostlar.
Galata Gayrimenkul denmiş. üç artı bir. Detaylar için arayın denmiş. Ya buradaki mesele e, herhalde bu ilanda bahçe gösterilmemiş. Arayıp isteyebiliriz ama evin içi güzel diye ben bu ilanı aldım. Evin içi yapılı, güzel, oturulabilir vaziyette görüyorsunuz. Yatak odası falan, dolapları, tavanı, duvarları olsun. Gömme bakın, gömme dolap muhafaza edilmiş şunun içerisinde. E, mutfak kısmı güzel. Yani e, köy evine göre gayet güzel bir mutfak burası. Evet, burası banyo kısmı zaten. Burası da aradaki o e, salon olarak değerlendirilen bölme. Evet. Ha, bu bahçeli bir yer burası. Dediğim gibi üç yüz kırk metrekare iki milyon beş yüz elli bin lira. Bahçesinin resmini falan e, arayıp isteyebilirsiniz ilan sahibinden. Dediğim gibi yer e, içi yapılı olduğu için aldım. Bıyıklı mevki burası. Yani burası da gördüğünüz gibi yani burada kırmızı noktayla belirtilmediği için net bir uzaklık veremiyoruz. Ama e, deminki ilan buralarda bir yerlerdeydi. Şuralardaydı. Çok yakın birbirine. Deminki ilanla bu ilan. Ee, şuradan yine aynı şekilde uzaklıkları diyebilirsiniz yani. Bağ arasına on on beş dakika uzaklık. Koza, Koçarlı'ya yaklaşık bir buradan herhalde bir yarım saat falan sürüyor gibi. Kuşadası'na bir, bir buçuk saat arası yerin durumu bu değerli dostlar. Evet. Ee, telefon numarası beş yüz kırk beş üç yüz kırk dört yetmiş beş yetmiş yedi, beş yüz kırk beş üç yüz kırk dört yetmiş beş yetmiş yedi telefon numarası buranın. Aydın Söke'de Çalışlı Mahallesi'nde sekiz yüz on altı metrekare alanlı bir yer. Metrekaresi yüksek. Eşyalı müstakil köy evi, yeni tadilatlı, beyaz eşyaları sıfır, üç oda, ayrı mutfak, geniş verandalı, dört tarafı yüksek duvarla çevrili, araç park yeri olan, ana yola iki yirmi metre cepheli, geniş bahçesinde yirmi bir adet çeşitli meyve ağaçları, bir de büyük çam ağacı. Arsanın alt köşesinde on beş metre üzerinde kapatıldığında farklı amaçlı kullanılacak odası. Her türlü ekip dikmeye, evcil hayvan bakmaya müsait. Ulaşım sorunu yok. Okula, sağlık ocağına beş dakika uzaklıkta denmiş. Yer burası. Evet, dışarıdan gayet güzel tadilatı yapılmış. Albenisi var. Efendim bakın görüyorsunuz. Yola cepheli ve gayet güzel de böyle e, jilet gibi bu boyası, badanası dışarıdan yapılmış. Efendim iç kısmı da bu şekilde.
E, kutu gibi bir yer. Yani bakın dümdüz. Önündeki bahçe alanı sekiz yüz on dört metrekare. Dümdüz bir bahçe alanı var. Bakın güzel bir çam ağacı var burada. Evin veranda kısmı bu. Yani burayı yapan, zamanında bu evi de yapan bence güzel, dümdüz güzel şeyini, e, cetveli güzel yapılmış evin yani. Ee, evet, bahçe alanı bu. E, burası ufak bir balkon, evin balkonu. Efendim, çok bu enteresan geldiği için bunu aldım biraz. Yani bu farklı bir şey. Yani, yani bu ev ve bahçesinin farklı bir enerjisi var diye aldım ben. Değerli dostlar. Bakın şurada dağlar falan hemen. Önünüzde hiçbir şey yok şurada. Dağ, cephe, yeşillikleri görüyorsunuz. Ee, mutfak kısmı gayet güzel. Burası mutfak. Veranda. Bura evin iç kısmı, koridor kısmı zaten. Mutfak. Odalar. Diğer bir odası. Burası. Evet. Çocuk odası. Gayet büyük de bir ev yani. Oturulabilir, rahat. Oturulabilir. İyi, güzel bir yer. O yüzden aldım. dört milyon dört yüz bin lira denmiş. Yani ben her zaman şunu söylüyorum. Bir yeri beğendiyseniz, atıyorum burayı beğendiniz ama piyasaya göre size çok yüksek geldi. Ya verdim ama e, cebinizde üç milyon varsa oturun bence pazarlığa tutuşun yani. Eğer öyle bir şeyiniz varsa, tamam mı? Hani dört milyonunuz varsa pazarlığa tutuşun demiyorum misal. Yani buranın e, yerel değerini araştırmadım ben işin hakikati. Yani buranın değerinde o mudur değil midir araştırmadım. Ama yeri beğendim. Ama e, öyleyse oturun cebinizdeki para kadar bence pazarlık yapın değerli dostlar yani. Evet. Konumuna bir bakalım. Buranın konumu da şurada. Bağ arası. Evet. Deminki o e, Koçarlı'nın alt kısmındaki bağ arası denen mevki. Zaten bağ arası büyük bir yer zaten. Bakın şurası. Hem de biraz daha hafif dışarıda gibi. Bu da güzel dışarıda olması. Ee, Söke'ye olan uzaklığı neymiş buranın? yirmi dakika Söke, Kuşadası kırk beş dakika Kuşadası ve yolda o kadar girintili, şurada bir şey var ama çok da sıkıntılı bir yol değil yani. kırk beş dakika bir saat içerisinde gidebilirsiniz denize. Aşağıda burası da kırk bir saat yaklaşık uzaklıkta deniz. Şuradan gel Denizköy tarafı bir saat ama yol düz bakın. Yol düz, güzel. Evet.
Konumu bu. Bağ arası da zaten burası. Ee, küçük, tatlı bir yer burası. Değerli dostlar, konumu da güzel, beğendim konumu. Evet. dört milyon dört yüz sekiz yüz on altı metrekare alanlı bir yer. Telefon numarası beş yüz otuz iki üç yüz elli iki sıfır bir sıfır yedi, beş yüz otuz iki üç yüz elli iki sıfır bir sıfır yedi. Biraz da yüksekten bakalım. Gelibolu'da bin sekiz yüz metrekare alanlı bir yer. İmarlı bahçe demiş. Bakın bin sekiz yüz metrekare imarlı bahçe. Ee, on milyon diyelim biz buna. Yani dokuz milyon dokuz yüz doksan demiş ama on milyon değerinde bir yer burası. Ama bin sekiz yüz on iki metrekare arazi ve çiftlik evi efendim mahallesinde ev prefabriktir, iki artı birdir. Geniş bir balkonu, verandası var. Arazide kırk ağaç, zeytin ve çeşitli meyve ağaçları var. Elektrik ve şebeke suyu, ayrıca sondaj kuyu var. Bahçenin iki yerinde rahat kullanım amaçlı. Bahçede kamelya depo mevcut. Arazinin etrafı telle çevrili. Arazi girişi kamerayla izlenmektedir denmiş. Evet. Bakın yer bu. Evet. Gayet de düzenli ve güzel bakılmış bir yer yani. Bak kamerası bu. Yerde evde bu. Burası bahçe girişi. Evet, gayet güzel. Düzenli. Saros Körfezi burası. Evet. Yerde burası. Enteresan bir yer. Evet, şuradan altı üç kilometreymiş denize. Ya uzak değil yani denize. Yerde şurası, bakın tepeden çekilmiş. Görüyorsunuz, tepeden görüntüsü bu yerin. Evet. İmarlı olması avantajlı. Evet. Evin sağdan soldan görüntüsü. Evin iç kısmı da bu şekilde. Zaten içerisi yapılı bir yer. Odalar bu şekilde. Oturma alanı burası. Burası veranda kısmı. Evet. Yer bu değerli dostlar. Ha, konumuna bakacak olursa konum da şurada. Bakın. Hemen İstanbul'dan üç saat mesafede. Efendim denize ulaşım mesafenizde hemen şuradan gelsek deseniz şuraya on dakikada denizdesiniz. Değerli dostlar, on dakikada şuradan görünüyor. Bakalım. Saros Körfezi.
Evet, şuradan yirmi dakikada şuraya ulaşıyorsunuz. Sahil yolu diyor. Sazlıdere sahil. Şurası. Evet. Yani şuradan Gelibolu'ya yarım saat uzaklıkta. Burada denizi görme mesafeniz on dakika. Şarköy'e inseniz otuz beş dakika Şarköy indiğiniz zaman durum bu. Değerli dostlar. Efendim bin sekiz yüz metrekare on milyon değerinde imarlı bir yermiş. beş yüz otuz iki sıfır on iki yirmi dört sıfır üç sıfır beş yüz otuz iki sıfır on iki yirmi dört sıfır üç telefon numarası. Değerli dostlar, bu da son ilanımız. İzmir Bergama'da yedi bin dokuz yüz seksen metrekare alanlı bir yer. Yani neredeyse sekiz bin metrekare alanlı beş yüz ağaç yeni yapılmış çiftlik evi burası. Metrekare çok yüksek, o yüzden aldım burayı. Masrafsız, hazır, kendi kendine yetebilen bir ev düşünün. Bergama'ya bağlı Yukarı Kırıklar köyünde bulunan çiftlik evinde şebeke elektrik sistemi, ayrıca elektrik için <coughs> sekiz adet güneş paneli, çiftlik evi içinde ve dış arazi için özel aydınlatma sistemi, içme suyu için ev içinde kullanılan kaynak suyu, bahçe sulama için özel sulama havuzu, sıcak su için güneş enerjisi, su deposu ve hidrofor, telefon ve internet erişimine uygun beş yüz adet zeytin ağacı, dört mevsim için çeşitli meyve ağaçları, arazi içinde bulunan çam ağaçları, peyzaja uygun dekoratif çiçekler, damla sulamaya uygun sebze bahçesi, bir adet kümes, köpek kulübesi, depo, bir adet seyir terası, bir oda, bir salondan oluşan Amerikan mutfaklı, eşyalı ve pazarlık payı da vardır denmiş. Evet, say say bitmiyor. Yer bu. Giriş kısmı burası. Tabi arazi şöyle devam ediyor anladığım kadarıyla. İleriye doğru gidiyor. Efendim bunlar zeytin ağaçları. Tepeden görüntü bu. Arazinin görüntüsü bu. Aşağıya doğru herhalde meyilli. Biraz daha aşağı doğru meyilli. Yerler bunlar. Meyve ağaçları. Evin önündeki. Evet. Güneş enerjisi, kümesi. Evet. Ya burada bir imparatorluk kendinize kurabilirsiniz. Efendim burası havuzu. Sulama havuzu. Ee, dışarıdan görüntüsü böyle. Hani bir drone görüntüsü de olsaydı burada güzel olurdu aslında. Şöyle bütün araziyi çevreleyen şöyle dışarıdan bir drone görüntüsü olsa daha hoş görünürdü. Evet. Durum bu. Bir de yerine konumuna bakalım buranın. Konumu da şurada değerli dostlar. Konum bizim için önemli tabii ki.
Efendim buradan İstanbul'dan dört buçuk saat gibi gözüküyor. Bergama'ya olan uzaklık buradan Bergama'ya on beş dakika uzaklıkta, çok da uzak değilmiş. Yolda iyi. Yolda da sıkıntı yok. Düz bir yol. Ee, on beş dakika uzaklıkla Bergama'ya şu yerde burası değerli dostlar. Ha, buradan on beş Dikili'ye olan uzaklık ee, aldığın zaman otuz beş kırk dakika gözüküyor. İyi. Zeytindağ tarafına otuz dakika yaklaşık görünüyor. Yani denizi görme mesafeniz, o da iyi bence. Güzel. Yani buradan İstanbul'a da çok uzak değil. dört dört buçuk saat uzaklıkta İstanbul'a da buranın uzaklığı. Evet. Evet dostlar. on bir milyonmuş ve yedi bin dokuz yüz seksen metrekare alanı, neredeyse sekiz dönümlük bir yer. İlan numarasını söyleyeyim. yüz on yedi dokuz yüz beş yirmi yedi elli, yüz on yedi dokuz yüz beş yirmi yedi elli ilan numarası buranın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, en baştan beri destekleyen dostlarımıza, yurt içine yurt dışından dostlarımıza selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Dediğim gibi abone olmadıysanız, abone olursanız istifade edersiniz. Beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Bana e, Instagram'dan Instagram adresim var. Orayı da takip ederseniz Instagram adresimi sevinirim. Instagram adresinden de ulaşabilirsiniz. Değerli dostlar, tekrar hatırlatıyorum. E, kendi ilanlarınız varsa İstanbul'da bulunuyorum ben. İstanbul içerisinde de olabilir. E, satmak istediğiniz, kiralamak istediğiniz yerleriniz sizlerle irtibata geçebiliriz. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.